Geliyorum.
Sibop anahtarı ne?
Tamam söktü. Ben.
İstemiyorsun yani.
Ha. Evet abi. Ya ne? Peki ya. On üç buçuk. Salih sabun şey lazım, sabun. Salih.
Evet.
Var ya sabunsuz asla. Ya şöyle asla ya mümkün değil. Bol sabunla ancak o.
Onun bir kovası var.
Şu mu? Bu, bu mu?
Fırçası var.
Bu başka bir şeye benziyor.
Bu o yağ. Bu da sıradaki.
Olmadı bir teknikerimiz. Olmadı bir sponsorumuz. Kendin pişir, kendin ye gibi. Kendin yap, kendin al, kendin şey yap. Masraf et.
Yardıma çağrılıyoruz bakayım.
Lan oğlum bunlar şimdi arabaya mı koyacağız ya? Al traktör kimin?
Selman çok yavaş abi. İçeri adam lazım mı? İçeri lazım değil.
Ne lazım ya?
Dışarıya lazım abi.
Dur orada. Orada dur.
Ha.
Orada dur. Tek tek tek.
Tek tek, hadi tek tek.
Mantıklı.
Ee. Direkt deneyim.
Ya abi ben olmasam var ya bunlar yürümez ben sana söyleyeyim.
Ver onu. Ver. Ver bir. Heh, şimdi.
Evet, Selman hadi yavrum.
Hızlı olun biraz hızlı. Oğlum kamera var lanlı konuşma.
Manyak. Lan diye şarkı var. Konuşsak ne olur?
Belirleyeceğim de geleceğim sana. Kutu olarak aldıracağım sen kendine diye.
Ha, olur.
Salih abi çok yavaş.
Ben Mevlüt Kolay'ın amcasının oğlu. Malum yarışlar şey zaman sıkıştığı için Remzi, Remzi, Remzi Kolay.
İsminizi alalım.
Kapı mapı yapılacak yerler var. Geldik, kapıları şu anda yapıyoruz. İmalat, birazdan montaj yapacağız. Yorulduk. Şu an moladayız. Bundan ibaret.
Yarış sizin ilgi alanı.
Yarış tabii benim ilgi alanım tabii. Ben aşağı yukarı yirmi yıl motor kullandım ben. bin dokuz yüz doksan ikide aldım. on beş yıl mez kullandım. Mez. Onu sattım, Yamaha aldım yüz on beş R X. İşte aşağı yukarı yirmi yıl ondan sattım ondan sonra. Ondan sonra dört teker taksi aldım.
Dönemin en popüler motorları mıydı yoksa?
Mezler mi? Oo, mez. Mez.
Tabii doksanla iki bin yıllarına
Dönemin dönemin e, Mercedes'i. Şu anda da öyle. Çok rahat onlar böyle amortisör, süspansiyon.
Günümüzde hangi motorla kıyaslanır o zaman?
hiçbiriyle kıyaslanmaz.
Vallahi bu günümüz bu modern bu motorlar çeşit çeşit.
Hiçbiriyle kıyaslanmaz.
Ben çoğunun şeyini bilmiyorum ismini.
Efsane motorlara bindiniz zamanında.
Tabii o zaman efsanesi onlardı. Javalar vardı. Javalar kütük, takoz.
Java Lazer.
He, onlar küt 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 küt. Mezler çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Mezlerin şeyi de çok güçlü. Çekişleri falan. Üç kişiyle var ya böyle rampa çıkarsın. iki yüz elli şeyden mezden çıkarsın yani böyle hiç bana mısın da.
Akşama ben şu şeye bakayım. Traktörü bekliyoruz da.
Mez, Mez koleksiyonu mu var?
Ya me, koleksiyon değil de çok meraklı. Ondan başka motor kullanmam diyor. O mez, mezle başladı, başka motosiklet kullanmadı.
Tam modeli ismi ne onun bilmeyenler için?
O e, M Z ama şimdi onların Alman hangisi yaptı?
Tam.
Metzellers diye bir Alman varmış. Bir, bir rivayete göre onlar yaptı diyorlar ama Metzellers daha so değil galiba.
O Alman herhalde adı Metzeler neymiş?
İsimle
Oradan Merzel.
yani be, öyle benim benim bildiğim ama amcaoğluna sordum, Metzellers değilmiş adam. Bunu yapan o Mez neden? Tuğrul sen biliyor musun Mez'in şeyini?
<laughs> Şu an hiçbir yere bağlanamıyorum.
Bu
Sayın abim internete girin. Tarihine bakın, orada bulursunuz. Daha doğru bilgi olur.
o o mezleri doğru söylüyor yani.
Önce oku diyorsun.
Hani ben o ben öyle biliyorum şeyini. Ama sordum amcaoğluna mesela, onu kullanan değilmiş. Metzellers değilmiş. Me, isti, ön ismi doğru ama soy isim değil diyorlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Adam bunu yapmış, bu mezi yapmış. Fabrikanın kapısının önüne koymuş. Bilmem kaç yıl orada rölantide çalışmış. Yakıtı bitmiş koymuş. Hiç durmadan ama. Uzun yıllar.
Ha, böyle bir hikayesi var.
Öyle de bir hikayesi var.
Aa, vay be. Yarışa yarışın ilk gününe iki gün var.
Son kontrolü, son rutuşları yapıyor başkan ya. Yine güzel bir parkur çıkarttı. Yeni değişik, yeni değişiklikler, bu kütük yenilenmiş. En iç, wow, zorlaştırmış oraya biraz kaya atmışlar. İşin rengi değişir orada. Bir, iki, üç yol var. Buraya zaten çakarak geçiyoruz. Bu, burası çok zorlaştı. Vay be. Buraya bu lastiklerin önüne güzel bir kütük geldi. Burası böyle görünüyor ama çok pis bir yer ya. Böyle gelip de engeli tekrar buraya atladığında gerçekten zorlu bir yer. Odunlar yenilendi ama güzel yani, değişiklik yok. Aynı yerde aynı çizgi. Atlama iyi. Denge traversleri vardı, söküldü, büyük kayalar geldi. Çok dikkat etmek gerekiyor. Gazlı girmezsen ilginç şeyler olabilir yani. Burası orayı çakmak için wow. Şeyin önü şey ezdikçe büsü ortaya çıkartmış. Çok kötü vuruyor ön tekere. Ya böyle kötü vuruyor ve arka tekere de vuruyor. Vurabiliyor. Yani böyle düşen çok olacaktır yani.
Bu sene zorlaştı mı parkur?
Kafa üstü. Bir tık yani şu kayalık uzadı zaten.
Diyebilir miyiz?
Başka bir değişim yok.
Ha, düzenlenme oldu.
Düzenlendi. Bu kayalık zorlaştırdı biraz, o kadar. Kütükler yenilenince yükseldi. Bir, bir tık zorlaştı diyebiliriz yeniler için. Wow, start düzlüğü müthiş.
Wow. Burası tabii. Az. Hop! Sen oyun mu oynuyorsun burada bununla?
Oyun oynuyorum abi.
Güzel, zevkli mi?
Çok zevkli. Denemek ister misin?
Allah aslında merak ediyorum ama şu an iş zamanı. Boş bir anda ben bunu bir merak ediyorum. Bir şu merakımı gidereyim, bir ara kullanayım ben bunu.
Olur abi, her zaman.
Ne yapıyorsun? Elektrik borularını mı gömüyorsun?
Evet. Boruları komple gömeceğiz.
Komple. Etrafından dolaşacak kablolar, öyle mi?
Aynen.
Gidelim başkanla İsmail ne yapıyor? Evet İsmail.
Birkaç tane. Güzel, bunları üstünden bu şey yapalım, boyayalım.
Sarı lacivert yapalım mı abi?
Olur.
Ya da Kartepe'nin rengi ne? Biliyorsunuz benim kanım, böyle damarımı kesseniz yeşil siyah akar.
Yeşil siyah. Yeşil siyah.
İstiyorsan buraya kanımla boyayayım.
Efendim Baran.
Burayı kalınla boyayacaksın, yeşil siyah.
Ben biliyorsun Bodrumluyum ama
Tamam, beni beklemesin, bıraksın gitsin. Ben şeye gönderirim. Ee, sen söyle.
kanımı kesseniz Kartepe akar.
Bırak.
Kartepe akar. Basabilir miyim?
Evet abi, ne oldu?
Basabilir miyim?
Abi benim tikim var. Basınca buradan böyle koşasım geliyor.
Ha? Basma basma.
Asma dedi.
Bas.
Wow. Silindirci ne yapıyor bakalım. Evet, nasıl keyifler?
Çok şükür iyi. Belediyemiz hizmet vermekte. Size de kolay gelsin.
Sağ olun. Nasıl? Güzel şeyler oluyor mu?
Parkur güzel tamamlandı. Ellerine sağlık. Bayağıdır mücadele veriyor. İnşallah emeklerinin karşılığını alır.
Teşekkür ederiz size. Siz de yani siz de istemeseniz bu iş bu kadar güzel olmaz. Yani burada çalışan emekçiler de bir şeyler istemeden iyi bir şeyler çıkmıyor. Biz biliyoruz. Zor olmuyor yani.
Mutlaka hep beraber birlik olup bir şeyler katmak zorundayız.
Evet. Teşekkür ederiz.
Kepçeciyle konuşalım. İsmail, kepçecinin adı neydi? Kepçecinin adı neydi? Az önce seslendi ya. Ne diyordu? Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz? Kaç gündür buradasınız?
Vallahi üç gün oldu, üçüncü gün. İki buçuk gün diyebiliriz hatta. Bir yarım gün, iki de tam gün.
Tamam.
İki buçuk gün oldu.
Nasıl bir şeyler? Ben gördüğüm kadarıyla harika bir iş çıkartmışsınız. Çok teşekkür etmek isterim size. Siz ne demek istersiniz?
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. Vallahi etapları bayağı bir değiştirdik. Şuraya bir üç tane kaya koyduk. Onlar inanılmaz oldu. Çok merak ediyorum ne olacak orayla alakalı. Şu uçma rampasında biraz bir değişiklik yaptık. Oralar güzel oldu. Genel anlamda güzel oldu da daha çok merak ettiğim bölümleri söylüyorum ama güzel oldu. Genel anlamda da kütükleri değiştirdik, yenileme yaptık biraz. Oldu diye tahmin ediyoruz inşallah.
Hafta sonu buradasınız o zaman.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sizin de burada özveriniz çok önemli. Biz geç saatlere kadar sizin çalıştığınızı gördük. Ee, bu sadece e, emir vakili olabilecek şeyler değil. Sizin de bunları buraya çok şey kattığınızı fark ettik. Ben de çok teşekkür etmek isterim.
Teşekkürler, sağ olun. Aslında bu biraz da hem ilçemize kattığı değerden dolayı hem e, gerçekten bu işe gönülden emek veren insanlara canı gönülden ben de teşekkür ediyorum. Bu işi yapmak öyle sanıldığı gibi kolay değil. O yüzden yapandan edenden herkesten Allah razı olsun diyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet abi. Kovboy ne yapıyorsun kovboy? He?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Güzel şey yapmıyorsun.
Buraları
Oraya mıcır mı bastırıyorsun? Orası.
Fırat Hoca, Fırat Hoca var ya çok bizim şey Enduro, Hard Enduro, işte Süper Enduro Dünya Şampiyonu.
Evet.
Ya o Süper Enduro Dünya Şampiyonu şey yapıyor. Olumsuz karşılıyor. Ben ama Dünya Şampiyonası'nda ben şeyi gördüm. Start demirini. Start demiri yerden bu kadar yüksekte. Yani birinci engel olarak o aslında yani.
Atlıyorlar. Ha.
Biz de şey yapıyoruz böyle terazi koyuyoruz. Racing motor için hani.
Ha.
Pist yarışı İstanbul Park gibi.
Gel. Beni almayacaksın mı kaçı? Evet Ramazan, sen de büyük emektarsın. Bir haftadır hemen hemen buradasın. Neler neler yaptın?
Neler yaptık abi? Parkurun düzenlemesiyle uğraştık. Kazıklarını çaktık, su giderlerini yaptık. Her şeyi düzenledik abi. Güzel engeller de koyduk. İnşallah güzel bir yarış olacak abi. Zorlu olacak biraz.
Sen bu yıl yarışmayacaksın mı? Bu yıl yarışmayı düşünmüyor musun?
Ya yarışmayı düşünmüyorum abi.
Ama seneye söz vereceksin mi?
Seneye söz.
Seneye?
Seneye söz. Mevlüt Kolay'ın öğrencisi olarak söz.
İyi, çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Sen de çok geç saatlere kadar burada emek sarf ettin.
Ben teşekkür ederim abi.
Eline koluna sağlık.
Ne demek abi?
Hadi görüşmek üzere. Asıl büyük emektarlardan biri de burada İsmail'cim, nasılsın?
İyi abi. Artık son demlerini yaşıyoruz.
Sen de son demlerini. Duruşun yamulmuş böyle bakıyorum bu kambur falan.
Abi sabah Nurdoğan abi geldi. Onunla beraber kahvaltı falan ettik. Altı buçukta kalktım. Sağ olsun beni altı buçukta dikti ayağa.
Bitti. Bindiniz mi yoksa?
Yani işte, şey, motocross'ta bindik.
Hadi canım, Nurdan antrenman mı yaptı sabah?
Motocross'ta bindik şeyde, buraya girmedik.
Yoksa sanki biraz yalan söylüyorsun gibisin.
O kadar belli oluyor mu? <laughs>
<laughs> Vay çakallar. O zaman benim antrenman saatimi Nurdan hemen hemen geçti. Dün, bugün, sabah yedide ben de derken.
Abi sen varken hiçbirinin şansı yok.
Yok ya, Nurdan iyi toparladı ya. Bakıyorum da nefesi falan yerine geldi de. G P'de. İnşallah birbirimize takılmayız. Yani aramızda başkası olsun isterim. Birbirimizi tutmayalım da. Birbirimize didişirken durumlar kötü olabilir.
Aynen.
Ama zevkli de olur. Geçeyim mi Nurdan?
Yani abi bence zaten onun şansı yok senin yanındayken.
Gaz verme bana bak.
Niye abi?
Bu kayıt altına alınıyor. Onun, onun, onun yanında da konuştururum seni.
Sıkıntı yok. Ben seni tutuyorum abi.
<laughs> Teşekkür ederim o zaman, süper. Çok uğraştın sen de bir haftadır burada. Ee, çok evet büyük.
Hepimiz uğraştık abi. Hepimiz uğraştık.
Sen ayrıca sabah sekiz akşam on bir on iki. Teşekkür ederim sana. Çok güzel iş çıkarttınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Devam da ediyoruz. Bakalım iki günümüz kaldı.
İnşallah. Bunları pazar, cumartesi pazar yarışırken inşallah emeğimizin karşılığını alacağız abi.
Alacağız, alacağız. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Gidelim. Benim lastik işim var. Lastikle boğuş.
Buraya mıcır ser. Biraz kalın düşmemiş bu mıcırlar.
<laughs> Tam istediğin.
Böyle mıcır gördünüz mü hiç? Buraya mıcır serecekti.
Tam